Kardeşim sen bu işi niye bu kadar ciddiye aldın ya? Ha?
Benim nişanlımın parmağındaki yüzük onun kadar emsalsiz olmalı.
Kaan'la ben. Mümkün değil öyle bir şey. Ben adama sadece hizmet etmek için varım.
Kabul etmek zorunda değilsin eğer rahatsız olan birileri varsa sözlün, anneannem falan hiç gelme.
Yok. Ne?
Ya bir gecelik nişanlı taklidi yapacağız.
Benle Kaan Bey. Mümkün değil.
Nilüfer! O minnoş lokantanızı başınıza yıkarım.
İşte.
Farklı dünyadan da olsa iki insan birbirine aşık olabilir.
Çift Kişilik Oda altıncı bölümde her şey kontrolden çıkıyor. Sahte nişan derken bakışlar, dokunuşlar, o sessizlikler, Kaan ve Nilüfer arasında bir şeyler gerçekten değişiyor mu? İzleyici tam da bunu sorgulayacak. Gamze ise kıskançlık krizinin eşiğinde. Sınır tanımıyor. Teoman'ın aniden ortaya çıkmasıyla işler iyice karışıyor. Nilüfer'in bastırmaya çalıştığı geçmişi, Kaan'ın içgüdüsel koruma halleri. Aralarındaki o çekim daha da güçleniyor. Her sahnede gözler dolacak mı? Yoksa yeni kırılmalar mı yaşanacak? Bölüm sonunda herkesin aklında tek soru: bu sadece bir oyun mu? Yoksa kalpler çoktan teslim mi oldu? Cevabınız için yorum bölümü açık. Videoya abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla güncelleme için zamanında iletişimde kalın. Videoyu izlediğiniz ve abone olduğunuz, beğendiğiniz, paylaştığınız ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim.